Hazreti Musa aleyhisselam hataen bir insanın ölümüne sebep olduğu için Mısır'dan kaçıp Medyen'e sığınmış. Kanun Musa aleyhisselamı takip ediyor. Musa yol yorgunudur. İstirahate ihtiyacı vardır. Açtır, karnını doyurmaya ihtiyacı vardır. Sığınacak bir yer, bir barınak, bir eve ihtiyacı vardır. Bekardır, bir eşe ihtiyacı vardır. İşsizdir, bir işe ihtiyacı vardır. Bu durumdaki Musa ellerini kaldırır. Allah'ım senden gelecek her hayra muhtacım diye niyazda bulunur. Dua kısa ve öz ama Musa aleyhisselamın ihtiyacının olduğu her şeyi barındırır. Kısa bir süre sonra Şuayb aleyhisselamdan teklif gelir. Medyen Şuayb aleyhisselamın diyarıdır. Ve Musa aleyhisselam bir peygamber evinde ağırlanır. Karnını doyurur, işe ihtiyaç vardır. Şuayb aleyhisselamın ihtiyacında bulunur. Onun yanında çalışır, onun terbiyesiyle büyür ve Şuayb aleyhisselamın kızıyla evlenir. Ve bu duanın sonucunda da Mısır'a dönerken peygamberlikle taltif edilir. İbrahim aleyhisselam yıllarca uğraşır, babasını tevhid inancına davet eder, kavmini davet eder, ehlini davet eder ve sonunda hicret edilmeye mecbur bırakıldığında o kasabadan ayrılırken Allah'ım İnşallah dua etmekten mahrum kalmam. Senin duanın kabul edilmeyişinden korkma, dua edememekten kork. Zekeriya aleyhisselam düğün yapar, yıllarca dua eder, Allah'ım bana bir evlat diye ihsan da bulun diye niyazda bulunur. Aradan yıllar geçer ve artık Zekeriya aleyhisselamın saçları beyazlamıştır, kemikleri güçsüz, takatsız düşmüştür. Ve Allah'ımız, Rabbimiz Hazreti Zekeriya aleyhisselamı Yahya aleyhisselam gibi kavminin efendisi olacak, iffetinin Kur'an'ın bahsettiği bir peygamber olacak bir evlatla müjdeler. Ve Zekeriya aleyhisselamın niyazı şudur: Allah'ım ben dua ederken hiç ümidimi kesmedim ki. Yıllarca dua ediyor, doksan yaşını aşkın bir pir-i faniyken Allahu Teala Hazreti Yahya aleyhisselamla onu müjdeler ve evladının ismini de Allah'ımız kendisi bırakır. İsmi Yahya'dır buyurur.
Hiç umudumu kesmedim ki der. Onun için dua ederken hiç ümidini kesme. Sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz kul acele etmedikçe Allah onun duasını kabul eder. Ya bu kadar dua ediyorum ama duam kabul olmadı. Böyle bir zehaba kapılma, böyle bir vesveseye düşme. Allah mutlaka senin duanı kabul edecektir. İki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek hayatlarına baktığımız zaman sanki hiçbir şey yapmamış, bütün ömrü duayla geçmiş. Sabah uyandığında yatağında dua eder. Helaya girdiğinde dua eder. Defi hacet giderdikten sonra dua eder. Aynanın karşısına geçer, dua eder. Abdest alırken dua eder. Sofraya otururken dua eder. Sofradan kalkarken dua eder. Elbisesini giyinirken dua eder. Gece yatağa girerken dua eder. Namazda dua eder. Namaza başlarken dua eder. Namazdan sonra dua eder. Teheccüde kalkarken dua eder. Duha namazı kılarken dua eder. Dua eder, dua eder, dua eder. Bakın hep dua. Onun için dua aynı namaz gibi, oruç gibi bir ibadettir. İbadetin beynidir. Asla dua etmekten vazgeçme. Allah'ımız Kur'an-ı Kerim'de sen dua etmesen ben ne diye sana ehemmiyet vereyim ki, değer vereyim ki? Kul duasıyla, tazarrusuyla, niyazıyla Allah katında değer kazanır. Ve Allah'ımız "Üd'ûni estecib lekum" buyurur. Dua et ki ben senin duanı kabul edeyim. Bir kimse dua ettiğinde ya duasının aynısı verilir, ya daha iyisi verilir, ya Allahu Teala o duasını onun için sadaka yapar, bir belayı başından savuşur gönderir, ya da ahiret meyvelerinden, ebedi hayatının zinetinden ona vermek üzere o duasını ahirete saklar. Onun için duam kabul olmadı deyip şeytanın vesvesesine kapılma. Dua etmeye devam et. İki şeyi devamlı biriktir. Biri dua, ikincisi infak, yani sadaka vermeyi ihmal etme. Annenden, babandan dua et. Onların duası peygamberlerin ümmetine duası gibidir. Anne babadan dua et, al. Yetimin duası al, dulun duasını al, misafirin duasını al, yolcunun duasını al, mazlumun duasını al, salih kimselerin duasını al, alimin duasını al. Dua al, dua biriktir. Allah dualarımızı dergahında kabul eylesin. Cenab-ı Hak bizi dua etmekten mahrum etmesin.
Ya zel celali vel ikram, ya bedi'as semavati vel erd, ya hannanu, ya mennan. Bir adam camide oturmuş böyle dua ediyor. Ya Hannan, ya Mennan, ya bedi'as semavati vel erd, ya zel celali vel ikram diye duada bulunur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki ashab-ı kirama, biliyor musunuz bu adam neyle dua ediyor? Hayır bilmiyoruz ya Resulallah. Sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz bu adamın söylediği şeyler ismi azamdır. İsmi azamla dua ediyor. Dua edeceğiz. Cuma gecelerinde dua edeceğiz. Mübarek gecelerinde dua edeceğiz. Farz namazlardan sonra dua edeceğiz. Hususen sabah ve yatsı namazlarından sonra dua edeceğiz. Yatağa girerken dua edeceğiz. Uyandığımızda şükredeceğiz. Bugüne de kavuştuk deyip Rabbimize hamd edeceğiz. Camiye girerken dua edeceğiz, çıkarken dua edeceğiz, evimize girerken dua edeceğiz. Ehlimizi selamlayacağız, selamla eve gireceğiz. Evden çıkarken dua ile çıkacağız. Hayatımızın her alanını dua ile nakşedeceğiz inşallah. Allah lütfuyla, keremiyle, fazlıyla dualarımıza cevaplar ihsan eylesin. Her ne hayra muhtaç isek Rabbim onu bize nasip eylesin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin duaları hürmetine dualarımızı kabul eylesin. İcabet edilen müstecap dualar hürmetine Rabbim dualarımızı kabul buyursun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin.